Bronzun diğer adı nedir?
Hı hı.
A. Tunç, B. Bakır, C. Çinko, D. Kalay.
Bronzun diğer adı nedir? Seyirci joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Sevgili seyirciler, bronzun diğer adı nedir? A. Tunç, B. Bakır, C. Çinko, D. Kalay. Süreniz 10 saniye. Aynur, sevgili seyircilerimiz %58 ile B şıkkı demişler. Ona en yakın %14'lerle A ile C şıkları. Hatta D şıkkı da.
Bronz. Bronz. Bronz tenli deriz biz. B bakır son kararım. Kısmet.
Tunç.
Evet.
Yanlış mı hatırlıyorum bilmiyorum.
Kısmet.
Bakırla kalayın karışımıydı sanki bronzda. Yani iki ayrı maddenin karışımından oluşuyordu.
Hı hı. Kısmet. Üzücü oldu benim için. Olsun.
Sağlık olsun.
Teşekkür ederim.
Güzel bir hatıra bıraktın arkanda.
Evet, teşekkürler.
Tebrik ediyorum Aynur. Sorumuz geliyor. N, periyodik cetveldeki hangi elementin sembolüdür? A. Neon, B. Azot, C. Sodyum, D. Nikel.
Aslında emin gibiyim. Sodyum Na olmalı. Neon diye düşünüyorum. Böyle kolay bir soruda da joker hakkı kullanmak istemiyorum.
3 tane jokeriniz var.
Biliyorum.
Son 15 saniye.
Ben A neon demek istiyorum. İnşallah doğrudur.
Son kararınız mı?
Son kararım.
Yeşil. Çok üzüldüm. Çok üzüldüm. Keşke emin olmadan cevap vermeseydim. Çok üzüldüm şu an.
3 tane jokeriniz vardı.
Evet, kesinlikle.
Seyircilerimiz yardımcı olurdu.
Kesinlikle çok, <laughs> şu an çok pişmanım ama her işte bir hikmet vardır, hayır vardır diye düşünüyorum. Şimdiki aklım olsaydı, yani bundan sonraki yarışmacı arkadaşlarıma tavsiyem kesinlikle jokerleri kullanmaları. Böyle bir hata yapmak istemezdim ama <laughs> elbette kısmet.
Kısmet.
Daha çok kalmayı hedeflemiştim, daha çok kalabilirdim. Jokerlerim hazırdı. Gerçekten çok kültürlü insanlar vardı. Bu kadar olur. Buradaki atmosfer farklı. Yani bilemiyorum şu an.
Evet.
<laughs>
Kısmet hayırlısı olsun. Önemli olan burada bu medeni cesareti gösterip yarışmaktı.
Tabii ki <laughs> geri almak istiyorum zamanı. <laughs>
Yeni yılda inşallah o zamanlar önünüzde olur ve istediğiniz gibi kullanırsınız.
İnşallah dediğim gibi az önce de söyledim, belki burada bu şekilde oldu ama Allah öyle kapılar açar ki ben belki de burada yarışmış olduğum için çok daha mutlu olurum.
Kesinlikle.
Bundan belki de çok daha güzel şeyler olur. <laughs>
Yeni yıl size mutluluklar getirsin, yeni kısmetler getirsin inşallah.
İnşallah Kenan Bey. İnşallah.
Sağlık ve huzurla.